Şu anda Üzümlü Halk Eğitim Merkezi El Sanatları sergisindeyiz. Burada dastar dokuma bluzlardan nevresimlere kadar birçok el emeği bulunuyor. Efendim öncelikle merhabalar, Üzümlü'deyiz. Üzümlü Halk Eğitim Merkezi açılışındayız. Neler söylemek isteyecek?
Evet, biz kadınlarla birlikte bir kooperatif kurduk 4 yıl önce ve o günden beri kadınlarımızla birlikte, arkadaşlarımızla gece gündüz yok olmaya yüz tutmuş dastarımızı, kolanımızı, kilimimizi ortaya çıkarmak için birlikte çalıştık. Bugün hem dikiş alanında hem dokuma alanında tezgah sayımız da arttı, makinelerimiz arttı. Bir sonraki adımımızda da modacılarımızla birlikte daha çok ürün tasarlayıp yurt içinde, yurt dışında daha fazla defilelere çıkmak olacak. İstanbul ve Ankara'da defileler düzenledik ve kadınlarımıza bu daha fazla ekonomik katkı olarak döndü. Artık Üzümlü'deki kadınların hepsi Instagram üzerinden de dokuduklarını satar hale geldiler. Bu bizi de çok mutlu ediyor. Kooperatifimizin ayakta durması, sürdürülebilmesi için de çok önemli. Hem biz onların sürekli bir alıcı pazarıyız, hem de kendi yapmış oldukları siteler üzerinden de artık tüm modacılara ulaşılabilir hale geldiler, ulaşabilir hale geldiler. Tabii biz bunun için mutluyuz. Artı daha öncesi artık para etmez, bunu kim yapsın ki den, biz de tezgah alalım, biz de dokuyalım diyen gençlere döndük. Artık nesilden nesile döndü. Bu bizim için çok değerli çünkü bu bizim öz kültürümüz. Artık deniz, kum, güneş değil turizm. Kültür turizmi daha önemli. Biz de bunu yaymaya çalıştığımız için, bir nebze de katkımız olduğu için çok mutluyuz. Evet, ben teşekkür ederim. Sağ olun.